Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Ben birim. İkinizden birisi iki olsun.
Ben iki, ben iki.
Ben ben ben. Ben ilk ben dedim ilk ben.
Ben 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 ben.
Ben ilk ben ilk ben dedim.
Ben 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 ben.
Lan ilk ben dedim.
Ben ben ben. Yürü git,
Lan ilk
Ya okulda mıyız ya?
bana ne? <laughs> Ben birim.
Başlayalım. Sanki
ya ilk ben oldu.
Ben ikiyim, ben ben ben.
İlk ben dedim.
Bana ne, bana ne? <laughs> Bana ne?
ya susun be, ben karar vereceğim. Taş kağıt makas yapın.
Tamam.
Tamam. İnşallah kazanırım abi.
Ben de bir tane karar.
Yes, ben kazandım.
Aliş bir. İşte bitiyor işte işte.
Hayır iki. Üçte. Üçte sıfır sıfır.
Yo, ben birinci, birincisini aldım.
Evet.
He, iki.
Aliş bir tane daha kazansın.
Üç.
Aliş.
Hayır. Hayır iki iki.
Hayır, üç oldu Ömer.
Ben bir tane yenmiştim.
Ya gene üçüncü oldum oğlum her videoda.
Ben cinle oynayacağım.
Hayır, sakın öyle.
Oh tamam sonunda.
Ama iki kere oynayacağız için. <laughs>
Ben de senin seçtiğin karakterlerle oynayacağım.
Ay tamam, bir bekleyeyim. Öbür...
Sana Nita'yı alacağım.
Ben emzil emzil.
Evet, şu an cinle oynuyorum. Tövbe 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 tövbe.
Herkesi çeksene.
İnşallah bana gelmez. Anladınız mı?
Gaz gelirse.
Sakın be Ömer.
Tamam. Aa öldü.
En kötü Aliş'inki çıkmıştı. Bir de üstüne osurdu ya.
Ben
Öldün Ali.
<laughs>
Ay öldün İrem.
ya ölmedi ki hiç kimse.
Oha, bunu hiç kimse azalmamış, ölmemiş hiç kimse.
Ha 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 ha.
Gözüm geldi.
İlk sen öleceksin kesin.
Hayır, dokuz oldu. Şu an evet bekleyeceğiz, konuşalım.
Evet arkadaşlar bir arkadaşlar.
Gazi geliyor.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve e, benle Ömer e, yeni kanal açtık. Aliş de birinci.
Ben yeni arkadaşlar ben
Ömer iki Power Gamers, ben iki Manyak Gamers. Tabii ben iki... Aa! Benimkini bulamazsınız çünkü e, video atmadım ama atacağım.
arkadaşlar benim YouTube kanalım var Power Gamers diye.
Dedim onu zaten.
Abone olun ve like atın kanalıma.
İki tane video çekti Ömer.
Evet.
Yeni birisi yeni kanal.
Beş abone bu arada Ömer. <laughs> Biz dokuz mu nedir, sekiz.
on abonede gerçek yüzümü göstereceğim.
Aa, şu an dört oldu, tamam, bu kadar yeter konuşma.
Kendini öldür dörtte kazanıyorsun.
Hayır. Aa, içecek.
Enerji içeceği al.
Red Bull, Red Bull.
Aa, bir tane daha, bir tane daha gelsin.
Güçlendin İrem.
Bir tane daha da
Şimdi herkese saldırabilirsin. Enerji içeceği can veriyor.
Ama şurada adam var. Seni saldırmaya çalışıyor. Ta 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 ta.
Ananı ananı. Geldim buraya cüce, ananı satacağım seni cüce, amına koyacağım seni cüce.
Ha, koyabilirsin.
Cici mi?
Bok saldırdım, ne oldu?
Mal daha iyi olsun.
Gülüyor bir de hayvan köpek ya. Çıksana be. beş. Bravo, çok iyi bir rekor. İnanılmaz.
Ona.
Ben on alıyorum. Sen ne diyorsun?
Bak bak, cinden şey istiyorum. Çikolata. Oo, çikolata.
Ben cinden şey istiyorum. Bilgisayar. Oo bilgisayar geldi.
Aa, ben de bilgisayar istiyorum. Ben de ben de.
İnşallah bir milyon abone oluruz Cin. Sana bu dileği söylüyorum.
Şuna bak. Ne yapıyorsun oğlum?
Zıplıyor.
Şuna mı? Ya şu an akşam gelirse gittim ağzınıza, biliyorsunuz değil mi?
Evet. Ama o gerçek değil ki.
Gerçeği de gelir.
O, o gerçek değil ki, sadece e,
Ömer tamam be.
Penny.
Penny.
Çocukları korkutma lütfen.
Ali ikinci benim.
Keko ile oynuyorum, Keko.
İlk ben dedim çünkü. Ne
Altın.
Penny güzel mi?
yapıyorsun oğlum, oynasana. Dur.
Bibi, Bibi.
Oyna.
Bibi böyle ağzındaki sakızı atıyor, herkese çarpıyor, canını götürüyor.
Bir des bubble. Oha lan sesini yap.
Ömer tamam.
Su, aa bak şurada adam.
Biraz sesini açayım ya. Bizim sesimiz çıkmasın yani. İnsanlar sevmez bizim sesimizi değil mi?
Ne?
Evet.
Arkadaşlar.
Yes! Öldürdüm.
Ultini at ultini. Orada herkese roket atsın.
Nereye gidiyorsun? Harbiden nereye gidiyorsun?
Almaya. Bunu almaya.
Aa, adam geliyor! Adam geliyor!
Hem de dev!
Adam geliyor!
Hem de dev adam geliyor. Gazdan kaçmam lazım.
Senin şeyini aldı.
Kaçtın.
Ömer uzaklaş. Ömer git. Ömer git. Ömer.
Tamam lan gitmiyor. Tamam.
Ha oraya geç.
İrem geliyor, İrem geliyor.
Ha. Ya bana! Dur, enerji içeceği var. Durun durun susun.
Red Bull'u iç. İç Red Bull'u. Adamların yanlarına gitsene.
Bokumu ye.
İrem Max diye bir karakter var.
Ha bomba.
Red Bull içip güçlü.
Aa, hayır.
İrem, İrem!
Aa, aa, adamla yapacağım.
İrem ne yapıyorsun?
Eyvah dev adamla. Dev adam değil mi o? Şu an birazdan dev adam sıçacak ağzıma.
Kesin dev adam.
Dev adam yok ki bu modda.
Mal. Bu ne? Hayır mal az önce de.
Red Bull, Red Bull. Enerji içeceği iç, ona adamı bul. Aa, adam var.
Red Bull.
Sal Saldır.
Çok büyük.
Saldırsana, bir şey olmaz.
Bokumu ye.
Yo Ömer o be Ömer o beş şey almış.
Ha evet.
Goya aa. Heh, enerji içeceği alacağım.
Onu alabilirsin.
Enerji içeceği Red Bull'muş. Red Bull'u verip hızlanıyor, canımız doluyor. Bir de çok iyi vuruyor.
Bir şey oluyor sanki mal. Adam da kendi kendine ölemeyeceği için yani.
Aha, enerji içeceğini al.
Gel amına koyayım çocuğu. Gel amına koyayım. Birinci oldum. Birinci oldum. Mal sen mi oldun gerizekalı? Allah şıkıdım. Şıkıdım çocuğum sıkıcım. Şu an görüyorsunuz keko.
Sıra bende. Sıra bende.
Sıra bende.
Ah dur. Hayır Aliş'te Aliş'te Aliş kazandı.
Hayır. İyi tamam.
on kupa kazanmışsın.
Ben gidiyorum. Şıkıdım hemen şıkıdım. Bokumu yiyin bokumu. Bokumu yiyin bokumu.
Tamam. Şimdi Ömer sen hangi karakteri seçeceksin?
Bu arada elim elim kesilmişti.
Son bir seçeceğim.
Tamam son bir seçeyim.
Tamam son bir seç. Ya ben son bir alacağım.
Bu arada elim kesildiğinden kesildiğinden dolayı kazandım bak. Elim kesil.
Sonra bana söyle, ben sana söylerim.
Açta bu arada İrem'i bir güzel dövdüm, eli kesildi.
Geliyor mu lan? Atma lan, kapı dövdü beni. Kapı kapatırken bir vurdum var ya, inanılmaz acı.
Ha ha ha
Tırnağımı kestim resmen. İyi mi lan tırnağım?
Ben de seni dövdüm.
Bu arada Ali, ben bu var ya, bununla kaç kil aldım?
Ömer sanki bak ben kazandım. Ömer öyle bir çığlık atıyor ki sen de atıyorsun.
Evet.
Sen mal gibi çığlık atıyorsun İrem.
Senin yüzünden insanlar dislike atacak bu video.
He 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 sakin.
Azat Demir arkadaşlar.
Gel, gel öldürdün. Kromatik savaşçıyı öldürdün ilk defa.
Ömer yataktan çıkma. Hadi hadi öl ya.
Çıkmıyorum.
Şu an çok kötü.
Hmm.
Bak hiç kimse on kupa kazanamaz.
Alır.
Benim gibi bir insan tabii ki de.
Ben birinci olurum ki.
Bakalım e, Aliş'le Ömer
Arkadaşlar bu arada Azat Demir diye birisi var. Bize like atıyor. Çok beğendim. Azat Demir. Onun kanalına da abone olabilirsiniz Azat
sağını sağlar
Link açıklamalarda.
Demir'in.
Link açıklamalarda.
Oha! Oha, son canla öldürdü.
Azat Demir kanalı arkadaşlar. Ee, YouTube'a yazın Azat Demir.
İnşallah Aliş kazanma kazanma.
İnşallah Ali kazanır.
Ee,
Amin.
Ben kazanmakta ikinci oldum.
şurada bir şey yapayım. Um, sıçmak istiyorum.
Azat Demir'in kanalına abone olursunuz arkadaşlar.
Bizim kanalımıza da abone olun. İlk önce bizim, sonra Ömer'in, sonra benim, sonra Azat Demir'in.
Sonra da Azat Demir'in.
Çünkü adamın altı yüz tane abonesi var ya. Allah Allah.
Dur ben Azat Demir var mı bakayım. Onu davet edeceğim, video çekiyoruz diyeceğim. Ama yok.
Tamam hadi. Bir şeyler oyna.
Hemen sen hangi karakteri seçeceksin?
Emzi, Emzi'yi seçeceğim.
sekiz bit. sekiz bit.
sekiz.
sekiz bit.
Ben Emzi'yi seçecektim.
Evet, M Z seçecektim. Ha ha ha.
Olsun.
Şu an hiç kimse birinci olmadı. Ben birinci oldum. Çok mutluyum şu an. on beş kupa kazandım. Bakalım en çok kim kazanacak?
Ben birinci ben birinci olurum ki.
Ali sekiz kupa.
Ben sekiz bir ikinci oldum ben. Hep sizin yüzünüzden, siz dua ettiniz.
Lan koş, öldüreceksin onu, koş. Ali koş, kaçıyor.
Kaçsın, öldürdüm. O bedava.
Bu arada arkadaşlar yarın bayram, hepinizin kurban bayramı kutlu olsun.
Yalnız ult. Amin.
Arkadaşlar yarın bayram. Hepinizin bayramı yine kutlu olsun.
Arkadaşlar yarın video arkadaşlar yarın video çekersek yarın kendi
<laughs>
Hayır ne videosu be?
İnşallah birinci olurum, amin.
Şeker toplayacağız arkadaşlar.
benim şey, benim annem var ya, benim annem şey bayramda işe gidecekmiş.
Ya sekiz bitini ağırmışsın be, gidemiyorsun bir.
Arkadaşlar et bayramı dedik, biz şeker toplayacağız valla. Ben tavuk eti, eğer tavuk eti kesen varsa aranızda bize gönderebilir.
Ya sanki görmüyor.
Dana eti yemem. Eti yemem. Yes!
Sıra bende.
Birinci olmadı.
Ama ikinci oldum.
Kaç kupa kazandın? on altı Aliş, on altı kazandım.
Ben
Yo sekiz olur.
Ya ver.
sekiz sekiz on altı işte ya.
Ya Ali.
Şu an birinci, en çok birinci olan benim şu an. on beş.
Azat Demir kanalına abone ol, bize de kanalımıza abone ol.
Aa!
Ezze alacağım.
Sen benden. Ben on beşim, sen on sekiz. Ay on altı. Hayır!
Şimdi birinci oluyorum gençler. Bakın iyi izleyin.
Aliş benden bir ya bir şeyle üst oldu benden ya.
Tabii Aliş'e karış.
Allah, ölmek istemiyorum. Kaçıyorum böyle.
Şu an Aliş benden bir puan yüksekte.
Hayır, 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 hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Tamam, tamam, ölmeyeceğim.
Öleceksin.
Ömer o kutuyu almaya git.
Yeah, çok yakışıklıyım.
Ayşe bu arada Ömer tipsizin biri işte.
Sus ya. İnsanlar aklında tövbe tövbe.
Tövbe, tövbe, tövbe.
Ömer öleceksin şimdi gazdan.
Allah.
Azıcık kapatacağım, siz yapın. İnşallah abim gelir.
Abim gelince iş bitiyor işte.
Ya beni nereden gördün Rico?
O seni görür çünkü o seni görmez. Ömer onu vurursan ölür. Sen salaksın Ömer ya.
Ya! Dördüncü olamadım. Kazanamadım. Öldü.
Evet arkadaşlar, abim geldiği için şu an kaçmamız lazım. Çünkü ağzımıza sıçacak. Lan çık çabuk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Ömer bir kere oynadı ama şu an abim geliyor. Kaçın kaçın. Birinci ben oldum. Bu kadar basit. Kaç.